Ah! AMıRaL aKa Cash Timee. Yıl iki bin on üç. Güneydoğu Masker Rekord. Beat by D J Rancho. Saygılar. Ya. Yollarını ben bekledim, sen bir türlü gelmedin. Bekleyişler çaresiz ve bu gidişle nedensiz. Benim bu hayatım baba dumanlardan ibaret. Sekiz ve ikide biri isyanım var hep sana. Sözüm vardı bana can bırakmayacağım dedim. Yalan bu sözlerin, beni neden kandırdın? Sözde seviyordun ama başkasıyla oldun. Bu nasıl bir kader kardeş, oturup da ağladım. Seninle gezdiğim yerler olmuş bana ıstırap. Senden sonra ben de gülüp bu dünyada gülmedim. Dört duvarda yalnızım ve yanımda kimseler yok. Bu hayatım senden sonra dumanlarda evet yok. Duman içtikten sonra hayallerle baş başa. Sonra düşünürüm kadın nerede hata yaptım da. Vallahi bugün de dostum psikoloji çok bozuk. Ölmeyi istiyorum ama kadınlıktan özgürler. Eskiden hep gülerdim, şimdilerde ağlıyor. Bir kardeşim var yanımda, yeter yeter diyor. Gözlerinde değersizim ah bunun farkındayım. Gözlerimde önemliydim bundan on beş yıl önce.
Sevdim mi olmuyor, sevmedim mi olmuyor. O kadının kalbi benimle hiç doymuyor.
Nedeni belli dostum, ben fakir bir gencim. Bu hayatta istediğim lan hiçbir şey olmuyor. Neden bu anne söyle, bu yaşamım hep böyle. Her tarafta boş insanlar ve de çıkarcı dostlar. Sıkıldım ben bu oyuna, kahpelerle savaştım. Ben on iki yaşındayken bu hayatı kararttım. Benim kollarımda başka dostlarımdan hatıra. Bir ekmeği babam biz on kişi paylaşırdı. Dünyada savaştım ve boynumuzu bükmedik. Gidene gider değil, alayına giderdik. Beş altı ibneyi yanımda adam etti. Sonrasında beni vurup yol alıp gittiler. Şimdi yanımda üç kardeş o desem bilirler. Bizim gibi korkma değil, alayına giderler. Hepiniz şekil yapmaya kalkmanız isterler. Benim bu kardeşlerim rap yolunda değiller. Hayat okulunu bitirmiş şimdi yanımdalar. Her türlü maddeyle seviştik diye bu haldeyiz. Ben boşadım sizleri, biz bu halde mutluyuz. Abi bir kardeşim şimdi kara toprakta. Unutmadım ben babacan, sen hep kalbimdesin. Ben ölü değilsin ama hep kalbimde yaşarsın. Bütün buradakilerin bunca selamı var sana. Rüyama girince dost yanlışlıkla unutma. Ben tek değil kardeş, buradakiler yansıtar. Bak kardeşim yine ben herkesi anlattım. İşte bu yüzden ben yazmayı hiç istemem. Ben yine yazarım sana duman dolu gözlerle. Vallahi üçünüz biz bu aralar bittiniz.
Son sözüm iyi ol, dualar hep seninle. Dualar hep seninle, dualar hep seninle.